Namaz diğer ibadetler gibi bir insana ancak ve ancak buluğa yani ergenlik çağına erişmesiyle farz olabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade buyurduğu gibi Rufi'al kalemu an selâs. Kalem yani sorumluluk üç kişiden kaldırılmıştır. Üç kişi sorumlu değildir. Bunlardan bir tanesi de ve anis sabiyyi hatta yahtelime. Ergenlik çağına gelinceye kadar çocuk. Çocuk sorumlu değil. Bir insanın da çocuk sayılabilmesi için İslam hukukunda henüz buluğ çağına gel- gelmemiş olması lazım. Buluğ çağına gelmek de değişebilir insandan insana. Farklı yaşlarda buluğa erişme olabiliyor, ergenlik çağına erişme olabiliyor. Namaz ancak ve ancak ifade ettiğimiz gibi ergenlik çağına gelmiş olmakla bir insana farz olur. Onun öncesinde namazın farz olması, orucun veya diğer ibadetlerin farz olması İslam tarafından mükellef, sorumlu olarak kabul edilmek diye bir şey söz konusu değildir.